Balığı.
Sonra ne yapmış oğlum yılan?
Yılan burayı kıramaz ki.
Sonra yılan mağarada ne yapıyormuş?
Geziyormuş orada da geziyormuş geziyormuş. Ama kaybolmuş.
Nereye gitmiş?
Mağaranın altına, taşların altına saklanmış. Ama adamlar onu bulamamış.
Neden?
Sonra taşın altından çıkmış. Karşısına çıkmış ama yakalayamamış. Kaçmış sopasından ısırmış ayağını. Sonra diktirmeye gitmişler. Pansuman yapıp
Nerede diktirmişler oğlum? Ha?
pansumanı yapmışlar.
Nerede diktirmişler ayağını? Hastanede mi?
Evet.
Hangi hastanede?
Diktirmeci hastanede.
Diktirmeci hastanesinde, tamam.
Sonra
Kırmızı başlıklı kız neredeymiş?
baba ama şimdi dur.
Ha.
Sonra yılan mağaranın içinde kutunun içine koymuş sopasıyla kapağını kapatmış. Ama açmış kapağını açık bırakmışlar.
Oo.
Sonra adam bacağı iyileşmiş. Bacağı iyileşmiş. Sonra kutu
Bacağına krem sürmüşler mi?
sürmüş.
Ha.
Sonra
Ne olmuş sonra merak ettim.
yılan
Kutudan kaçmış mı?
kapağını açık bırakmışlar. Kaçmış. Adamlar bulamamış.
Nereye gitmiş?
Koltuğun altına saklanmış. Eve gelmiş. Değil mi? Sonra koltuğun arkasına saklanmış. Sonra bulamamış ama kardeş onu görmüş. Yılan sopasını alıp karnını doyurmuş. Sonra mağaraya geri dönmüşler. Sonra kızımızı bastık da kız.
Ne olmuş kırmızı başlıklı kıza?
Sonra kurt saklanmaya gitmiş. Ama çiçeklerin arkasına saklanmış. Onları görmüş. Ama onlar da gitmiş. Sonra Çağan Şukabi ne yapıyormuş? Çağan Şukabi yemekleri hepsini yiyormuş. Çağan Şukabi Freddy ile Velma, Defne dolaşmaya çıkmışlar. Bir de rüzgar canavarı varmış böyle. Sonra Şukabido'yla kaybolmuş. Velma da gelmiş.
Kar canavarı varmış mı?
Sonra canavarın zilini çağırmış. Sonra o da kapıyı açmış çıkmış. O da kaçmış. Hepsi kaçmış. Sonra rüzgar canavarı, sonra bir ahtapot canavarı, sonra bir de kadın canavarı. Hepsi evlenmiş. Kadın evlenmiş, kaybolmuş. Sonra var mı onun karşına aletlerine <coughs> girmiş. Sonra o da kapıyı kilitlemiş. Değil mi baba?
De babam.
Sonra şu kapido çocuk şu kapido çağır. Baba.
Ha.
Bak orada sen varsın.
<laughs> Evet, ben varım orada.
Bir de orada kim var?
Bilmem, bir çocuk var orada. Tanıyor musun sen o çocuğu? Ha? Kimmiş o?
Baba ben sıkı varmayı artık masal anlatmıyorum.
Bitti mi masalımız?
Evet.
Masal bitince ne oluyordu?
Yılanla kardeşiyle eve gitmeye kalkışıyordu ama şimdi bitti.
Tamam.